Hep, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Pro. Evet, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben ilk önce şu karakterleri aldım. Şey, Shelly zaten çok canım vardı. Nita, Gold ve Barley'ni aldım. Şimdi oyuna başlıyoruz. O zaman başladım. Oyun çağırıyor, tamamdır. Abi oyuna girince internet açılıyor.
Let's do this.
Başla başla başla. Gel buraya sen. Gel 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 gel. Tamamdır. Nice. Bir, iki, üç tanesini de hepsini yok ediyorum. Orta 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 orta. Hemen hemen orta. Bir, iki, üç down. Evet, tamamdır. Bunu da al. Bu da tamam. Bu da tamam. Hayır, tamam değil. Hadi açıl. Tamamdır. Evet, bu da tamam. Bu da tamam. Abi Nita'ya bak ya. Bu da tamam. Evet, şimdi tek kişi kaldı ve onu da öldüreceğim.
Increíble!
Neredesin? Çabuk gel. Şu enerji içeceğini de alalım. Tamamdır, go. Tamamdır. Sen çok kötü oynuyorsun.
Bling bling. Let's go get him.
Çok güzel. Evet, şimdi Nita ile oynayacağız. İlk önce şunu açalım. Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Çıkmadı. Abi neden çıkmıyorsun ya? Ne olsun bir kere de karakter çık ya. Neyse, şimdi ise Nita ile oynuyoruz. Hadi bismillah başladık. Ee, ha, başladık. Nita. iki, üç, dört, beş, beş tanesini alalım. Benim kısmette bir tane bile olsun. Ya sonra ne yapıyorsun şimdi? Sonra şimdi ne yapıyorsun? Şimdi ne yapıyorsun sen? Al. Lan Barley'e bak.
Tamamdır, bu da gitti. Hayır. Tamamdır. İnternet kasıyor ama neyse. Şunu al. Bunu da tutuyor. Tamamdır. Abi hepsi noob ya. Evet, şimdi bir hediye ne geldi? Yes. Zümrüt. Üçüncü oyunumuz Gold. Evet, şimdi Gold'la oynayacağız. Onun oyuncular onda on. Neyse. Hadi başlayalım.
Brawn and beauty.
Oy, bu benden güçlü.
You wanna brawl?
Bu benden güçlü abi. Hayır hayır, öleceğim öleceğim.
No way!
Hayır, hayır ya. Aga be. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuza devam ediyoruz. Allah'ım, yine aynı yerde başladım ya. Sen Shelly ile. Hadi be Shelly, gel gel. Gelmiyorsan gelme. Abo Shelly Meli hepsi doldu ya. Ben kaynadım arada. Shelly'nin işi bitti. Buraya gel Shelly. Hayır. Kaçtı. Abi ben bunları öldüreceğim ya. Mecburen. Nita. Bak hayır. Hayır. Abi öldüm, hayır hayır. Aga be. Dostum sen başaramadın maalesef. Hadi sana bay bay diyoruz ve Barley'e geçiyoruz. Geçtik mi? Geçtik. Allah'ım inşallah Barley'le daha iyi oynarım. Barley güçsüz de. Allah Shelly geliyor. Hayır. Abu Shelly geliyor. Hayır, no no no. No no icazet izin vermem. Evet, ben kaynayacağım ama ben de.
Allah hayır ya. Arkadaşlar en iyisi Shelly. Shelly'cik. Shelly hadi be gidiyoruz.
Let's go get him.
Abi en iyisi Shelly şurada. Nice, tamamdır. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Allah Allah Allah. Abi son anda. Son anda gittim.
Fantastico!
Fantastico. Hadi be Shelly yine iyisin. No, no, izin verme, izin verme, izin verme. Ay korktum ya.
Winning!
Şu an her an korkuyorum ben. Tamamdır. Tamamdır. Easy boy. Tamam. Abi efsane gidiyorum şu an. Şöyle. Hayır. Oh be. Abi en iyisi Shelly ya. En iyisi Shelly. on kupa yeni kazandık. Abi sıradaki hedef Bull. Bunu da kazanmalıyım ve bunu da alacağım. Ben bunu alacağım. Bak ortaya bak, ortaya ortaya ortaya.
Let's do this!
Ben şunları almayacağım tabii ki de. Abi neden yavaş gidiyorsun ya? Edgar olsaydı daha çabuk gidecekti. Abi şuralara bir baksana ya. Ona izin vermedim ya. No, no, hayır. No, hayır, hayır, hayır. Abi son anda kazan. Abo gidiyordum. Şu an ben gidiyorum. Ben nasıl bir çılgınlık yaptım ya. Gel buraya. Gel gel gel. Gel, tamamsın. Sen de tamamsın. Hadi gel. İksirimiz de geldi. Daha artık.
Increíble!
Bu da tamam. Ay bu ya. Minnoş minnoş.
Nice. Ben yine kazandım. Evet arkadaşlar, özel bul geliyor. Şu karakteri kazandım. Yes, bal.
Mess with the bull.
Yeni.
Yeah, that'll teach you wanna brawl.
Efsane karakter şu an. Evet, ben başladım yine. Başladık. Bismillah. Ama bal şeyden daha güçlü sanki.
Don't mess with the bull.
Çok güçlü. Favori karakterim Bal. Yani bir başa bakarak da El Primo da olabilir. Şaka lan şaka. En iyi favori karakterim Edgar. Bunu da alalım.
Not fun.
Evet, namaz vaktim geldi. Hadi gel buraya sen, sen gel buraya. Sen buraya gel. Tamamdır. Hadi. İzin vermeyin. Hayır. Lan. Abi şu an yüz yirmi bir canım kaldı. Efsane oynadım şu an.
No, I'm in charge.
Ay ben efsaneyim ya. Ay bak bu şu büyük kutudan inşallah karakter çıkar. Şu an yeni karakterler geldi bakın. Biri şu Grom. Sonra başka hangisiydi? Meg çoktandan gelmişti. Yani çoktan gelmişti. Lola da aynen. Frank'la Eve yeni geldi. Hadi bismillah gittik.
No, I'm in charge.
Başladık. Sen gel. Bak, sen bak çocuksun, gelme öyle. Şimdi öldürdük. Tamamdır. Kapışma var, kapışma. O tamam.
Bu tamam. Hadi. Hadi bakalım.
Bull's in charge.
Son üç oyuncu. Şunu da ben öldürsem tamamdır. Hesaplaşma. Tam tamına bak şuraya. Hayır ya. Abi oyunun bugüne bak. Tamamdır. Ya böyle ya. Böyle. Hadi. Tamamdır.
No, I'm in charge.
Kaçta veriyor? üç yüz. Tamamdır. üç yüz biz yapar mıyız? Yaparız ya, yaparız. Bir de oyuna başladım ben yine. Ay bal efsane oynuyor şu an.
Don't mess with the bull.
Tamamdır. Hani El Primo bak orada ne yapıyorsun sen? Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen şimdi orada? Ben şurada kalayım. Merhaba.
That'll teach you.
Merhaba dedim, adam bana bir merhaba söylemedi ya. Tamam. Tamam. Bulldozer. Tamamdır. Şimdi hadi çabuk ol ya. Heh. Öldü.
That'll teach you.
Bu da kötü.
No, I'm in
Hemen yeni oyuna yeni başladım.
No, I'm in charge.
Hadi çabuk olmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Shelly sen buraya gel. Sen, sen buraya gel. Hayır. Hayır hayır hayır. No no no. İzin verme. Hayır. Kötüyüm. İyi durumda değilim ben şu an. Shelly. Sen, sen bir buraya gel lan. Sen bir buraya gel. Tamamdır. Shelly öldü. Bye bye Rosa. Uf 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 uf. Tamam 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 tamam. Tamamdır, şu an internetsiz oynuyorum az kalsın.
İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. No, no, no. İzin vermeyeceğim. Hayır, no, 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 izin vermeyeceğim. Hayır. Hayır ya. Aga be. Hayır.
No, I'm in charge.
Neyse başlıyoruz yine. Çok farklı yerden başladık.
No, I'm in charge.
Tamamdır. Bu da easy. Tamam tamam tamam. Tamam. Bu da öldü. Hi hi gelmedi.
What party? Angry Bull!
Ulan şimdi sen bir buraya gel ya. Hı, hayır hayır ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim. Ben ölmedim. Ben ölmeyeceğim. Ben ölmeyeceğim.
Better believe it.
Abi efsane kurtuldum. Şimdi El Primo şuraya gelsene bir. Gel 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 gel. Gel vatandaş gel. Yine ben kazandım.
You wanna brawl?
Son bir turdan sonra görevler de atıyorum bir dakika. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Bismillah bismillah. Abi atayım mı atmayayım mı? Atayım mı atmayayım mı? Allah bismillah. Açtım. üç iki bir. Ay yok, bir şey çıkmayacak. Neden? iki verseydin. Neden? Son bir tur arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunu kazanmalıyız.
You wanna brawl?
İnternet sıkıntısı var yine. Abi bu şeyle çok gıcık oldum ya. Sen bir gel lan buraya. Sen kime yan bakıyorsun lan? Bir, iki. Tamamdır. Şu an burada birbirinden güçlü karakterler var. Karakterimiz budur lan bizim. Çekilin lan yolumdan, çekilin lan benim. Oh be sonunda.
Sendin lan. Evet, şu an bir karakter kaldı, o da benim karakterim. Dislike. Evet, şu an görevleri açtık. Bir dakika. Tamamdır. Görevler açıldı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bu bölümün, bu sezon ikinci bölümün gelmesini de istiyorsanız kanalıma abone olup like atın ve ikinci sezonunu çekeceğim. Hepinizi buradan öpüyorum ve bay bay.